Evet arkadaşlar, Fenerbahçe yine kaybetti. Haftalardır istikrarsız sonuçlar Fenerbahçe'nin peşinde. Neler oluyor? Niye kaybediyor? Erol Bulut nerede hata yapıyor? Gaziantep nasıl kazandı? Dilerseniz bunları konuşalım. Şimdi hani böyle geçen haftalardan itibaren Fenerbahçe yaptığımız yorumları aslında ele alırsak yani sonuçlar çok şaşırtmıyor. Çünkü Fenerbahçe aslında baktığınızda kötü oynamıyor. Hani Fenerbahçe çabalıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Fenerbahçe'de net gözüken iki tane olay var. Bir, Fenerbahçe'nin kadro yapısı vasat, vasat bir kadro yapısı olduğu için de oyunu döndüremiyor. Bir şeyler yapmaya çalışsa bile. Burada dediğim gibi bu kadro yapısının sorumlusu kim? Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Ali Koç. Hani bunlardan bir tanesi bu kadro yapısındaki yanlışın sorumlusu. Çünkü baktığın zaman hani maçı izliyorum. Fenerbahçe çalışıyor, çabalıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama hakikaten böyle hani şu da maçı döndürür diyeceğim bir adam yok Fenerbahçe'de. Yani işte PAOK maçına, Beşiktaş'ın PAOK maçına kadar adını duymadığımız Pelkas denen genç bir çocuk Fenerbahçe'nin yıldızı olma çabası içerisinde. Yani kötü topçu mu? Tabii ki değil, iyi futbolcu. İşte yılların Papiss Cisse'si bir şeyler yapmaya çalışıyor ama artık adamın herhalde artık vücudu kaldırmıyor. Yani o altı pastan o boş kaleye kafayı kaleye vuramaz mısın kardeşim yani? Hani ama bunun için adamı suçlayamıyorsun işte. Adam hakikaten 36 yaşına gelmiş artık. Hani bitmek üzere demek ki adam yani. Son demlerini yaşıyor. Bu bir de burada Erol Bulut'un işte fazla defansı ön plana alan orta sahası eklenince, çünkü mücadeleyi çok iyi yapıyor ama yaratıcı oyuncu yok takım içerisinde doğru dürüst. Ve hani tek tek baktığımda işte mesela Mert Hakan, dünyanın parası verilmiş. Hani İstanbul futbolcusu mu, büyük takım topçusu mu? Değil, Anadolu futbolcusu havasında çocuk çabalıyor ediyor ama hani o liderliği alacak, o takımı işte geldim Fenerbahçe'ye de ben Fenerbahçe'yi sırtlayacağım diyecek bir oyuncu değil. Dediğim gibi yani hani Fenerbahçe'nin işte Tisserand diyoruz, her hafta yakıyor Fenerbahçe'yi. Serdar Aziz geçen hafta söyledik. Fenerbahçe'nin bizim Fenerbahçeli arkadaşlar diyorlar ki işte ya abi defanstaki de en iyi adamımız Serdar Aziz. Senin en iyi adamı zaten Serdar Aziz ise Galatasaray'ın zor gönderdiği zaten sıkıntının işte orada olduğunu geçen hafta da söylemiştik. Aslında hani şu yaptığımız yorumlar geçen Fenerbahçe ve Beşiktaş'la ilgili bir video koydum hafta içerisinde. Canlı yayın yapmıştık. Aslında orada söylediklerimizin aynısını gene söylüyoruz. Yani vasat bir kadro yapısı içerisinde Erol Bulut da bu takımı yukarı çıkaramıyor. Yani burada ben hep söylüyorum, bakın bir Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın teknik direktörü olmak için bugün Türkiye'deki hani 100 milyon euroluk bir holdingin CEO'su olabilecek seviyede olmanız lazım. Yani yöneticilik vasfınızla, kişiliğinizle, eğitiminizle, her şeyinizle. Yani burada Erol Bulut'ta bunlar ne kadar var tanımam etmem ama sonuçta duyduğumuz kadarıyla da takım içerisinde de huzursuzlukların olduğu, bazı oyuncuların mutsuz olduğu kulağımıza çalınıyor. Yani bunları çözecek olan da öncelikle Erol Bulut. Yani burada bir takım gidip kendi içerisinde huzursuzluk yaşıyorsa zaten hani biliyorsunuz başarılı olma ihtimali sıfır. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bana göre ne derseniz deyin Fenerbahçe'nin en etkili iki adamı Gökhan'la Caner. Bir anda bu maçta ikisini birden kesiyor. Nazım'ın atılmaması bir şanstır. Yani orada adama bir çift aldı, direkt kırmızı verirsin. Bir pozisyon sonra da havada bir uçan tekme attı topu vurayım diye. Orada Antepli oyuncu dürüst davrandı. Kendini şöyle bir yere bıraksa sarı kart verip orada da atılacak ikinci sarıdan. Yani iki yerde de atabiliriz. Erol Bulut onları görünce de oyundan aldı sonlarda. Baktığımızda <clears throat> Fenerbahçe hakikaten yani bir şeyler yapacak ama hani yani şu maçta da çabaladı çabaladı yetmedi. Yani kapasitesi yetmiyor Fenerbahçe'nin. Oyuncu kalitesi yetmiyor. Ha, burada da tabii Şumudika'yı da tebrik etmek lazım. Hani bunu da göz ardı etmemek lazım. Sonuçta Fenerbahçe hani kendi kendini yenilmiyor. Karşısında da onu yenen bir rakip var. Şumudica şunu gördüm ben. Kadıköy'deki gibi oynadı maçı. Yani onu görmüş herhalde. Şimdi bakın mesela spiker maçı anlatıyor. Ha bir de şuna dikkatimi çekti. Bilmiyorum siz rahatsız oldunuz mu? Ben çok rahatsız oldum. Gaziantep Futbol Kulübü. Gaziantep. Ya kardeşim sen Milan'a anlatırken, Liverpool'u anlatırken, Barcelona'yı anlatırken Barcelona Futbol Kulübü diye anlatıyorsun maçları. Yani Gaziantep Futbol Kulübü ne demek yani? Gaziantep, bu takımın adı Gaziantep, bitmiştir. Milan Milan'dır, Liverpool Liverpool'dur. Onlar da şehir yani. Hani bilmiyorsan söyleyeyim. Bu da Gaziantep şehrinin Gaziantep adlı takımı. Zaten yıllarca biliyorsunuz bizim bu spikerler şeyi de çok yani. Mesela Gaziantep Spor Kulübü'ydü. Onu da Gaziantep Spor diye anlatıyorlardı. Mesela niye onu Gaziantep Spor Kulübü diye anlatmıyordunuz? Gaziantep Spor. Çak kesiyor. Gaziantep Spor. Ne demek Gaziantep Spor? Gaziantep müzik mi? Gaziantep resim mi? Gaziantep Spor. Böyle komik komik maç anlatımları vardı. Şimdi yavaş yavaş bunlar kalkıyor da şimdi futbol kulübü denen bir komedi girmiş. Bunu da kaldır kardeşim. Yani Gaziantep bitti. Gaziantep, Fenerbahçe Gaziantep maçını Gaziantep kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde Milan, Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool, İngiltere Ligi'nde Liverpool, Barcelona İspanya Ligi'nde. Yani burada bazen yani ben duymadım Barcelona Futbol Kulübü diye anlatan ne Türk ne şey spiker. O yüzden biraz kendinizi geliştirin arkadaşlar. Genç çocuklarsınız. Aralarınızda başarılı isimler de var ama biraz daha böyle işin futboluna gidin. Yani maçı ben yarım saat Gaziantep Futbol Kulübü öne geçiyor diye anlamak, duymak istemiyorum. Yani sesini kapatarak mı izleyeceğiz maçı? Neyse, burada Şumudika'yı tebrik edelim. Gaziantep Futbol Kulübü olan ve Gaziantep'in teknik direktörü İstanbul'daki gibi oynadı. Defansı sağlam tuttu. Fenerbahçe'ye boş alan bırakmadı. Böylece de Fenerbahçe Erol Bulut, bakın zaten ben diyorum ya size, Erol Bulut, <clears throat> Abdullah Avcı geçen sene çok eleştirdim ki ben insan olarak da Abdullah Avcı'yı da çok da severim. Yani İstanbulspor'dan zamandan da merhabamız vardı. Biz o zaman daha bundan 30 sene önce İstanbulspor'un ilk lige çıktığı zamanlarda o televizyon kurumunda çalışıyorduk. O yüzden ilgileniyorduk da takımla zaman zaman. Muhabbetimiz oluyordu hoca şeylerle. Onlar futbolcuydu. Ama bazı hocalar, yani şunu diyeceğim. Mesela oyun yapısı var. Yani bakın Futbol Manager'dan örnekler vereyim. Yani hani böyle bir oyuncu hocayı da değiştirirken oyuncu yapısını değerlendirme, oyuncunun potansiyelini değerlendirme, taktik anlayışı, çeşit çeşit şeyler var. Şimdi mesela git Erol Bulut, Abdullah Avcı her Anadolu takımında başarılı olurlar. Çünkü çok net bir şekilde savunmayı, takımı tutmayı, açıkları kapamayı başarıyorlar. Ama kazanması gerektiği zaman, kazanması gereken maçlarda doğru hamleleri yapamıyorlar. İşte Erol Bulut da bunu yapamıyor. Şimdi Şumudica da bunu görmüş. Ya demiş ki ya bu Fenerbahçe geliyor bana. Deplasmanda en çok kazanan, en çok gol atan, en çok puan toplayan takımla oynayacağım. O zaman ben deplasmandaki gibi oynamayayım da evinde 3 haftadır kaybeden sanki Kadıköy'e gelmiş gibi oynayayım. Ben öyle gördüm. Yani Şumudica öyle oynamış. Oyunu tutarak, fazla ileri çıkmayarak. Zaten hani televizyondan taktikler tam net anlaşılmaz ama 5-4-1 gibi ben genelde gördüm şeyleri. Özellikle ikinci yarıda net 5-4-1'di. Tamamen defansı tutayım. İşte elimdeki takımda da bir pozisyon bulayım. Zaten genç kaleci var. Bir yerde bir hata yapar. İşte free kick'ten top arkasına sekti. Çok da yapacak da bir şey yok aslında ama olur işte futbolda. Yani eğrisi doğrusuna denk getirdi. Doğruyu yaptı. Haddini bilerek oynadı. Hani Fenerbahçe'yi şimdi artık herkes de bunu öğrendi biraz. Bakın ben söyleyeyim, Fenerbahçe işi daha da zorlaşacak bundan sonra. Çünkü neredeyse şeye gelecek olay. Hani ben önce Fenerbahçe'ye yenilmemeyi oynayayım da sonrasına bakarız gibi bir duruma gelecek. O yüzden Şumudica'da sanki Kadıköy'deki gibi oynayarak maçı kazanmayı bildi. Evet, Cüneyt Çakır'ın ben maçla ilgili en ufak bir şeyini görmedim. Sevgili Muhammed Kılıçaslan adlı arkadaşımız. Ben yani bilmiyorum hani Cüneyt Çakır Galatasaraylıdır, Fenerlidir, takım tutar, takım tutmaz onu bilmem. Çok da zaman zaman eleştirdiğim bir hakemdir ama bu maçta ben Cüneyt Çakır'ın en ufak bir şekilde maçı etki edecek bir şeyini görmedim ki dediğim gibi Nazım Sangare'yi de oyundan atsaydı kimse de Cüneyt Çakır'a bir şey diyemezdi. Uçan tekmeyle sen adamı arkadan giriyorsun. Hani orada atmadı. Penaltı pozisyonu net penaltı. Saatli bomba Tisserand yine orada yaktı takımını. Hani burada ben Cüneyt Çakır'lık ne varmış anlayamadım. Yani bunlardan bir kurtulun Allah rızasına ya. Yani sizin de suçunuz yok tabii. Siz böyle hani toplum olarak da biz böyle hep milletin peşinden gitmeye meraklı olduğumuz için birileri bir yol veriyor. İşte bu teknik adamlar, işte başkanlar, yöneticiler hakem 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 diyor. Siz de ilk önce bir hakem. Bırak kardeşim, sen ne pozisyonu mu var? Onu söyle bana önce. Yani Galatasaray Fenerbahçe karşı Fenerbahçe Antep'e pozisyon mu bulmuş da bir tane işte direkten dönen top var. Onun dışında düzgün pozisyonu yok. Kaleci yere yatmadı neredeyse yani Güray. Mesela yalnız şu da var.
O offside pozisyonunda tabii kural olarak offside maalesef. Yani offside ama hani bunların artık bu kuralların da değişmesi lazım. Yani adamın topu öbürünün yarım santim, 3 santim önündeyken diye offside falan çok yazık bunlar. Yani hakikaten çünkü futbolun birinci amacı gol olduğu için hani burada bu UEFA, FIFA, Türkiye Futbol Federasyonu yazın, çizin, bir şeyler yapın. Bu kuralları değiştirin deyin kardeşim. Yani eskiden bizim gençliğimizde daha böyle futbola şeyken böyle yandan top ayrılırsa, yani adamla iki adamın arası ayrılırsa, öndeyken de değil. Ayrıysa offside çalınırdı. Sonra tekrardan değiştirdiler. Yani kötü şey olacak. <laughs> Evet sevgili balık dedektifi, Fener'in hatası hocası mı? Yani hocanın eksik bir taraflarının olduğunu biraz önce yayın başında da söyledik. Hoca hani şu an için daha Fenerbahçe'yi tam kaldıramıyor gibi gözüküyor. Erken gelmiş olabilir. Dediğim gibi içerisinde sıkıntıların olduğu takım içerisinde, oyuncular içerisinde kulağımıza çalınıyor. Doğruysa işte bunları çözecek olan Erol Bulut'tur ama hani Erol Bulut da tabii çökmeye de başladı. Adamın da suçu yok. Yani genç hocasın, bir başarı yakaladın, geldin, ilk şeyini yap, yani ilk anda geldin. İşte en ufak yerde de kredin az oluyor yani. Yani çünkü baktığında geçmişinde çok büyük başarıların yok. Futbolculuk kariyerin çok üst düzey değil. O zaman sorunlar olduğu zaman da sıkıntı yaşıyorsun. Yani Erol Bulut iyi niyetli bir şeyler yapmaya çalışıyor ama kredisinin ben <clears throat> azaldığını görüyorum. Yani zaten hani bunu benim söylememe de gerek yok. Böyle iş devam ederse Erol Bulut'un da Fenerbahçe geleceğinin çok parlak olmadığını söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Ama şansına bu pandemi süreci, diğer takımların da istikrarsızlığı. Şimdi bakıyorsunuz hani işte Galatasaray tam iyi diyoruz, tık Galatasaray kaybediyor. İşte Beşiktaş toparladı diyorsun, tık Beşiktaş kaybediyor. Anadolu takımları bir level daha yükseldiler. O yüzden burada hani bir yerde de hocanın şansı oluyor. Buradaki olay biliyorsunuz. Siz ilk ikinin içerisinde, ilk üçün içerisinde çok kopmadan kaldığınız sürece takımın başında kalırsınız. Yani bunda sıkıntı yok. O yüzden <clears throat> şimdilik Beşiktaş'la Galatasaray'ın da istikrarsız gidişi Erol Bulut'un şansı oluyor. Yoksa normal şartlarda ben 4-5 maç kaybeden bir hocanın Fenerbahçe'nin başında kalma ihtimalini görmüyordum ama diğerleri de kaybettiği için o da şu an için Erol Bulut'un şansı oluyor diyebiliriz. Evet, şimdi baktığımızda temel sorun, çok da uzatmaya gerek yok. Aynı şeyleri de söylemeyelim. Ana fikri herhalde hepimiz anladık. Fenerbahçe'nin kadro yapısının yetersizliği, topla dribling yapan oyuncunun olmaması, böyle hani topla aksın gitsin sağa soldan bindirsin, öyle bir oyuncu yok. O yüzden beklerden bunu bekliyorlar. Bekler de ileri çıktığı zaman bu sefer arka boşalıyor ve kontratak yiyorsun, gol yiyorsun. Fenerbahçe'nin ortası zayıf, göbekte yaratıcı oyuncu yok. Böyle oyunu alacak, döndürecek, sağa sola çevirecek, gol atacak, arkadan gelecek. Yani o Mert Hakan falan değil o kesinlikle. O yüzden Üç tane bu yani defansif orta sahalarının yüksek olması. Ben iki adam görüyorum aslında Fenerbahçe'de. Hani ben böyle baktığım zaman hep söylüyorum yani Fenerbahçe'den Beşiktaş'a kimi alırsın? İşte Galatasaray'dan o gider. Yani ben Fenerbahçe'de bir Gustavo'yla Ozan Tufan'ı görüyorum böyle takımı sırtlayıp bir şeyler yapmaya çalışan. Onların da bir yere kadar. Yani Gustavo'nun da belli bir yaşı var zaten. Ozan Tufan'ın da teknik kapasitesi bir yere kadar. Hani iyi niyetli, çabuk, çalışkan, koşan eden bir oyuncu ama bir yerden sonra da kilitlenip kalıyor. Onu da hani yük bir yere kadar biniyor onun da üzerine. Bir yerden sonra taşıyamıyor çocuk haklı olarak. O yüzden Fenerbahçe'nin gördüğüm kadarıyla kadro yapısı yanlış planlanmış, yanlış bir ama diyorum ya tabii yanlış planlanmış, bana göre yanlış planlanmış. Hani çünkü ben kanatları iyi çalışan, sağdan soldan bindiren, işte ortada iyi bir pivot santrforu olan, arkasında işte iyi bir 10 numarası olan, 10 numarası yetersizse çift santrfor oynayan, hani benim futbol kafam böyle olduğu için hani ben sahada mesela ben hep şöyle bakarım olaya. Ben teknik direktör olsam ne yapardım diye bakarım. Benim kendi teknik direktör olsam oynatmak istediğim futbolu ben Fenerbahçe takımında oynatamam. Yani benim o yüzden eleştiri yapıyorum. Ya da kendi mesela Beşiktaş takımını görüyorum. En çok eleştirdiğim iki takım bunlar olduğu için bunlara örnek veriyorum. Yani en çok Beşiktaş'ta Fenerbahçe'yi eleştiriyorum. Ha ben diyorum Beşiktaş mesela Fener'de bak çok bulamıyorum. Beşiktaş'ta bulduğumu Sergen Hoca yapamıyor. Yani bana göre yapamıyor tabii dediğim gibi. Ha, Beşiktaş'ta bir kadro görüyorum. Bu diyorum şöyle şöyle çok iyi oynar diyorum. Ama sahada onu göremiyorum aynı şekilde. O yüzden Fenerbahçe'deki kadro yapısı bana göre yanlış planlanmış. Ya da onların başarılı olacağı düşündükleri kadroyu ben yanlış olarak düşünüyorum. Evet bakalım. Erol Hoca'nın kötü hoca olduğunu düşünmüyorum. İşte aynı şey bak çabalıyor. Geç katılmışsın demek ki sevgili Zero bugün yayına. Aynı şeyleri hemen hemen söyledik. Tabii defansif oynatmak çok da sorun değil. Defansif oynattığın zaman topu kaptığında ne yapman sorun. Yani sen eğer defansif oynatacaksın tabii ki defansif, Lucescu da defansif oynatırdı. Ama topu kaptığında süratle çıkabiliyor musun? Sahaya yerleşebiliyor musun rakip sahaya? Bunlar önemli. Fenerbahçe'de bu tarafı yok. Yani bir tarafı var, diğer tarafı yok gibi gözüküyor. İşte Perotti işte sakat devamlı. Sosa zaten işte sahada bugün oyuna bile girmedi. Girmeliydi bence. Orta saha evet. Appiah, Aurelio, Alex. İşte tamam Alex bak Alex diyor. İşte tamam zaten yani yorumları aslında konuştuğumuz zaman sohbet çıkıyor. Alex varsa senin elinde zaten biliyorsunuz Alex <clears throat> Fenerbahçe'yi 4-2-3-1 önce bizim ısrarlı yorumlarımızla döndü. Fenerbahçe 4-2-3-1 Alex zamanında. Alex elinde Alex varken boşu boşuna risk alma, koy Alex'e forvet arkasına oynasın diye az söylemedik Zico'ya.
Neyse yani sonuçta işte böyle diyorum ya, şimdi 4-2-3-1 modern dünyanın beğendiği taktik diyelim. Burada AMC dediğimiz forvet arkası oyuncu yılda 10 gol 10 asist yapabilecek kapasitedeyse, ki Fenerbahçe'de yok, o zaman 4-4-2 oynayabilirsin. Bugün bakın bir ara forveti ikiledikten sonra ikinci yarı neredeyse top göstermedi. Ama tabii önde olmanın verdiği avantaj, oyuncuların da diyorum ya hani yetersizliği, bir yerde fizik gücündeki yetersizlik, teknik kapasitedeki yetersizlik maçı döndüremedi. Yoksa Fenerbahçe neredeyse ikinci yarı tek kale oynadı. Yani kaleye top gelmedi üçüncü gole kadar. Orada bir kontratakta frikik oldu ve gol attılar. Sonuç olarak yetersiz kadronun <clears throat> cezasını görüyor Fenerbahçe. Evet, işte Pelkas iyi niyetli ama Pelkas da hani böyle şu an için diyorum ya, hani bir PAOK maçına kadar Pelkas duymamıştık. Geldi Fenerbahçe'nin yıldızı olma adayı. Şu an için o yıldızı olacak gibi değil ama iyi niyetli, çalışkan çocuk. Evet, işte kanatlar etkili olursa Fenerbahçe bir şeyler yapacak ama hani şu an tabii şampiyonluk hedefleyen bir takım olduğu için bunları konuşuyoruz. Hani bu sene artık şampiyon olalım diye Fenerbahçe yola çıktı ama ben o ışığı Fenerbahçe'de göremiyorum. Yani bunu zaten ben biliyorsunuz, benim yorumlarımı izliyorsanız YouTube kanalımda girip bakarsanız ben bunları hani 5 hafta önceki yorumda da böyle söylüyorum. Fenerbahçe kazanırken de bunları söylüyorum. Yani o yüzden hani 4 maçtır kaybeden Fenerbahçe'ye söylemiyorum bunları. Evet, valla Erol Bulut birkaç maç böyle giderse kredisi yok bence de, çok gitmez yani. Ama neyse onları da görelim yani şu an için bir şey söylemeye gerek yok. Görelim ama Erol Bulut'un da gidişatının çok iyi olmadığını Daum düşünülüyor. Daum falan bence hani futbol dünyasında kapanmıştır defteri. O da Daum falan gelip bu saatten sonra ben ne yapacak? Bakın ben mesela bu işte atıyorum orta sınıf ligler dediğimiz ya da üst düzeyin orta sınıf takımlarında böyle bir dördüncülüğü, beşinciliği kovalayan, sahayı yayabilen. Bunu diyorum bakın, bunu şimdi mesela ben başkan olsam bir teknik adamla oturduğumda hani bir şeyler anlarım adamın ne oynatacağından. Bu çok önemli bakın. Yani siz baştan gelen hocanın ne oynatacağını anlayabilmeniz lazım. Ben Türkiye'de bunu başkanların çok anlayabildiğine ihtimal vermiyorum. Bunu hepsi için söylüyorum. Hani kimseyi ismen söylemiyorum. İsmi tanımam etmem hiçbirine. Ama genel olarak gördüğüm bir takımın başkanının yani o şey hocayı seçiyorsan ciddi anlamda oyunu nasıl sahaya yayabileceğini, işte oynattığı oyunu falan biraz görebilmek lazım. Dünyada da şu anda bir teknik adam krizi var. Diyorum ya, teknik adamlar hepsi aynı şeyleri yapıyor. Yani bakın mesela Erol Bulut Ozan Tufan'ı ortaya çekti. Forvet arkasına çekti. Dikkat ettiniz mi? Bir baktık ertesi 2 hafta sonra, bir hafta sonra Sergen Yalçın çekti.
Yani <laughs> hani bir anda ön libero'dan ileride basalım da top kapalım falan fantazisine girip garip garip şeyler yaratmayı denediler. Hani burada işte diyorum hepsinde bir ters kanatlı oyuncu. Zaten Türkiye'de oyun kapanıyor. Dünyadaki hani ters kanatlı oyuncunun başarılı olma ihtimalinin en az olduğu ülke Türkiye'dir. Zaten 3 veya 2 ön libero oynuyor takımlar. Herkes alan daraltıp defans yapmaya çalışıyor. Siz de buna diyorsunuz ki herkesi çalımla git içeri şut at gol at. Yani siz ya birimiz futbolu yanlış oyunu <laughs> düşünüyoruz. O yüzden bilemiyorum kimler yanlış düşünüyor ama sonuçta bir takımın başında olup 4-5 maç kaybeden ben olmadığıma göre, haftalardır da uyardığıma göre pek anlatamıyorum herhalde bu teknik adamlara. İşleri zor. Evet, demek ki bu aslında yayınları sonradan yapmakta fayda var. Daha sonra katılım yükseliyor. Biraz daha geciktirebiliriz. Ama artık maçı izledik. Biz de artık yayını noktalayıp ben de bir yemek yiyeyim. Şöyle bir <laughs> cumartesi keyfi yapayım izin verirseniz ailemle. Sizlere mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde yine takımlarla ilgili yorumlarla, hafta içinde belki kısa bir canlı yayınlarla falan sizlerle oluruz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.